Bu crosshair ne amma senin o beynini s**eyim.
Ne?
Ya onun
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim abi. Enayi. Oy ya. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Elmas Elo'da Troll Cross ile nasıl oynanır onu göstereceğiz. Troll Cross'umuzu görüyorsunuz. İki tane göz var. Beyin yakacak bir tek bu crosshair, beynimizi yakacak. Ama biz ise biliyorsunuz challenge'ları severiz, beyin yakmaları severiz. Ondan hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar 6000 VP çekişimiz var. Bayram özel ve Kick'te 5000 takipçi olmamız özel. YouTube'da abone olarak ve Discord'a girerek çekişe katılabilirsiniz. Bu kadar basit yani. Kick'te de 5000 takipçi olduğumuz için öyle bir çekiş yapmak istedim. Dedim ki bayram özel ve Kick'te 5000 takipçi olmamız özel. Altta Discord linkini bırakıyorum açıklamada. Yorumlarda da sabitleyeceğim, Discord'a gir. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoda kazananını açıklayacağım. 1x 1200 VP kazananını. Buraya URL'yi yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube yorum seçici. Yorumlardan seçeceğim yani. Bir kişi zaten söylemiştim videoda da yorumlardan seçeceğimi. Yorumlarda yazan kişilerden yani seçeceğim. Bakalım bir kazananı seçiyoruz. Bakalım o şanslı kişi kimmiş? Tak. Kim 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 kim? Ah! Oktay Yavuz. Oğlum 1200 FPS ne, ben 90 alıyorum. <laughs> Yok ben oyun lobisinde alabiliyorum 1200 FPS'i. Ben de oyun içi alamıyorum. Keşke hepimiz 1200 FPS alabilsek oyun içinde ama ben alamıyorum yani oyun içinde 1200 FPS. Lobide alıyorum ya. Karakter seçim ekranında falan 1200 FPS alıyorum. Ondan bahsediyorum muhtemelen arkadaş. Bana Discord'dan ulaş veya Instagram'dan ulaşabilirsin. İstediğin zaman ulaşabilirsin. 1200 VP'ni ileteyim. Arkadaşlar 204 yorum gelmiş bu arada. Çok teşekkür ederim yorum atan herkese. Bol bol çekişler devam edecek. Kick yayınlarımızda da çekişler devam ediyor. Her sabah yayındayız. 9, 8.30, 9.30 her sabah yayındayız. Videoda görüşürüz. Arkadaşlar Reyna ile bakalım. Reyna piknik Reyna ile yapacağız. Bu arada yanımızda fenasal hile gözlüğümüz var. Riot Vanguard'ı incelemek istediği gözlük bu gözlük. Fenasal gözlüğümüze bakalım. Bugün Füsü yok yanımızda. Yapacak bir şey yok. Füsü stoğumuz kalmamış şeydi. Benim de evet çok moralim bozuldu. Ama Füsü zor bir challenge olacak ama başaracağız. Başaramadığımız tek challenge var. O da 4 ve 5 challenge. Bakalım ama bu da diğer Elo'da zor bir challenge. Yücelik Elo geliyor görürsünüz. Yücelik ve Diamond Elo'da zor bir challenge olacak. Bakalım başaracağız mı? Ali sen bu challenge'ı başarırsın diyenler like atsın. Ali sen bu challenge'ı başaramayacaksın. Yorumlarda yazıyorum. Lose aldın diyenler, challenge'ı başarısız yaptın diyenler yorum atsın. Bu arada videomuz klimalıdır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizi aim'imle ısıtacağım. Klimamla serinleteceğim. Rahatta kalın.
Bir kanka.
Spike bende. Spike A'da düştü.
Oğlum.
Ya bu benim burada olduğumu nereden biliyor lan? 60 Chamber. 60 yedi kanka.
Aa gelmiş, jet gelmiş, jet gelmiş, jet gelmiş, jet gelmiş.
Jet mi?
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Beni çok izleme, gözünüz bozulmasın şimdi Crosshair'dan.
Oğlum bu crosshair ne amma?
Ya bir dur, Crosshair'e laf ettin de beynim şey oldu ya.
Senin o beynini s**eyim.
Ne?
Kaplumbağa deden.
Çok eyvallah kanka, 3 vurdum küfür yiyorum.
Oğlum niye öyle bir crosshair'ın var kanka?
Kanka 3 vurdum oynuyorum işte oyunumu. Allah Allah. Tamam kanka tamam ya. Bir hiç teşekkür ederim anca söv tamam mı, eyvallah.
Sana sövmedim oğlum, neyse.
Yo Crosshair'imi sövdün işte.
Ya onun
<laughs> Oğlum lan midde ses yapın. Double door'da yapmayın.
78 yedi Reyna, 78 yedi Reyna.
Aha vurdum. Bekle.
Ananın.
Ya oğlum ya Rabbim sabır. Arkadaşlar bu arada ben videolarda sadece direkt çektiğim videoyu koyuyorum.
Relax, relax homie.
Hani ikinci bir video, üçüncü bir video çekmiyorum yani kazanana kadar o videoyu oynamıyorum, haberiniz olsun. Yani MVP atana kadar da video oynamıyorum. Hani abi bilginiz hayırlı olsun. Kanka sen <laughs> sen normal cross'la vuramıyorsun.
Amına açtı.
<laughs>
Sus lan.
Hani haberiniz olsun, direkt çektiğim ilk videodan koyuyorum videoyu. Bilginiz hayırlı olsun. Vanguard'ın incelemek istediği gözlüğü takalım abi hemen.
Ama güzel oynadık.
Bu round lazım bize. Hem gözlük cross hem de gözlük aim şu
Siz ne diyorsunuz beyler?
Yanına gelsene bir saat.
an. Gözlüğün ta kendisiyim şu an.
Ne var?
Arkadaşlar bu cross'u kullanmayın. Benim gibi değişik şey mallık yapmayın. Bu cross'u kullanmayın.
10 numara sikim var.
Rankada küfür yersiniz, gerek yok.
Evet.
Hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Arkadaşlar bakalım Reyna güncellemesi ve geri gelen Heaven map'inde neler yapacağız bu crosshair ile.
Bak tek yiyecek, çekil gözümün önünde çekil.
Zor bir challenge ama onu da vereyim yani. Kör atalım. Zor bir challenge ama bize fark eder mi dedi.
Kanka smokluyorum.
Omen 120, Omen 120.
Güzel.
Kimmiş lan?
Omen, lan bir can, bir can, bir can, Omen bir can.
Abi relax.
Aman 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 aman. Bu crosshair'e zorlanacağız ama bir tık gelin ses. Oğlum uçuyor Reyna lan. Aa bana atsana şeyi. Aa.
Bağırma lan.
Bağırma lan milletin içinde.
Lan.
Ben oğlum adamın adı A kanka. Allah Allah.
Abi sorry.
Adamın adı, oğlum bu ne?
Adamın canı bir ama.
Bu aim ne?
Günümüz.
Blok atma, blok atma.
Bloklama.
Omun helal. Kime kızdın gene Omun?
Mi burayı? Sal burayı, sal. Reyna, Reyna.
Nereye tutayım oğlum? Adam evine vol at.
Ulan sal. Buradan arkaya bak. Arkaya gelecek adamlar.
Öyle dedin, üzüldüm lan. Oy at vurun. Helal lan.
Ananı s**eyim.
<laughs> Enayi öldü. <laughs> Rahatta kal. Tamam, rahatta kal. Bu arada arkadaşlar YouTube'daki videolarıma ilginiz için çok teşekkür ederim. Vallahi cansınız. YouTube'daki bütün challenge'larım, videolarım izleniyor şu an. İlk 7 videoya göre çok iyi ilerliyoruz. Vallahi çok teşekkür ederim.
Vallahi abi ben de Allah razı olsun, hepinizi seviyorum.
Şimdi izle, Vante bizde. Vante bizde.
Felaketin kalbi var.
Biliyoruz oğlum.
Ama öldü. Ha, öldü, alttakini vurdum, okey bence. Bir daha kör atayım bir. Abi ya tahmin edip vuruyor ya.
Açayım size ben. Beyler, operatörler.
Tamam kanka bize bir aç sen.
Yani sizden ricam kanka, şimdi C ile karşıya geçeceğim. Operatör olacağı için bu tarafa bakacak. Siz bakmayın, ben karşıdan vurayım adama.
Çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Tamam kanka.
Okey to.
Kardeşim.
Benden önce biri bakıp ölürse kanka söverim. Sonra niye sövdü demeyin bana.
Ondan önce bakacağım.
Sağ ol beni biraderim.
Ben de bak önden önce bakacağım.
Kimse bakmasın.
Harikasın kardeşim ya.
Sizin ananı.
Rapor ban yesin bu ya.
Spike C'de düştü.
Omunu vur, omunu vur.
Ananın 97 mi ya?
Kesmesin de.
Ama cross koy.
Arka gelmesin de.
Oğlum şaşık gözüm. Daha kılıca mı odaklanayım, oyuna mı odaklanayım, gözlerime odaklanayım.
Göstermeyin.
Bana bakıyorlar.
Gel buraya geri zekalı, ne yapıyorsun orada?
Bir kızdan daha güzel bakıyor. Dur.
Bir düşman kaldı.
Kur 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 kur.
Dur.
Kur la kur la.
Kalan son oyun.
140 yemesi şaka mı amına koyayım adam.
Arkadaşlar 16 kill aldık. Videonun sonuna kadar ben 35-40 kill alırız diye tahmin ediyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu arada bu zor challenge yani. Bu troll crosshair ile bir de Diamond Elo'da 35-40 kill almak Reyna buff ya Reyna bufflanmıştır ya da Gaziantep'eyim, EliEss'eyim diyebiliriz.
Şimdi Vandal.
Haberiniz olsun.
Şey kaldır beni bak kanka koş.
Neredesin amına koyayım lan?
Ya bu güzel attı flash.
Kanka köşedeyim. Romi. Buradayım.
Short'a bak bakayım. At oğlum at.
Duvar at kanka.
Kaldırma ya.
Lan olur. Kaldırma.
Short'a short'a.
Spike A'da düştü. Öldü.
Ama ağır küfür ediyor ya bu da. Sen ne yapıyorsun kanka?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Düşman kaldı. Şimdi çürü.
Dünya tarihindeki en iyi ile doğru konuş bir daha, tamam mı? Hadi hadi. Kazanacağız hadi. Life round attı bizim onun.
Ha senin ben.
Dur dur.
Hepsini. Baba Cypher'dan uzak durun.
Tam güzel.
Orospu çocuk.
Tertemiz.
Ama kanka arkadan motoru geçti.
Lan geri zekalı Reyna ne yapıyorsun orada?
Abi nasıl HS gitmez ya? <laughs> Of kafayı yiyeceğim.
Adam 178 tutuyor amına.
Tek lan.
Oy yat oğlum aşağı.
Kanka burada çöz çöz çöz.
Bu crosshair'la flash. Bu dünya tarihindeki en iyi crosshair.
Doğru.
Troll mrol değil. En iyi crosshair dünya tarihindeki.
Şimdi.
Crosshair linkini bu arada aşağıda açıklama kısmına bırakacağım, haberiniz olsun.
Bunları bir malaman elimde.
Başta dediğim Discord olayını da sabitleyeceğim. Haberiniz olsun.
B'yi smokladım.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Crosshair açınca daha iyi oluyor ya. Crosshair açınca bütün her yeri kaplıyor ki kanka crosshair öyle bir...
Zavallı. Ultim hazır.
Abi Diamond Elo'da mis atmıyorlar ya.
Ayakta kalan son oyun.
Bu arada arkadaşlar Diamond Elo çok iyi mi anlamadım ya. Diamond Elo Radiant Elo'da iyi diyenler haklıymış. Ya bir de HS atıyorum 80 vuruyor kanka. Bu nasıl bir şey ya? Şu challenge'ı kazanmamız lazım ya. Bu challenge'ı kaybedersem gelecek yorumlar.
Atma.
Ali Diamond Elo tam senlik Elo'ymuş, kaybetmişsin. Ama MVP'yim görmüyorlar onu tabi. Kaybettiğimi görüyorlar. Diamond Elo tam benlik değil. MVP'yim şu an. Şapala yersiniz. Bu Crosshair'le MVP olmak zor. Dünya tarihindeki en iyi ile doğru konuş bir daha, tamam mı?
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Abi yok, DL'de çok iyi ya bu arada. Bir daha DL'de çekmeyeceğim asla. Allah Allah. Çok zor oluyor challenge'lar DL'de ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Ya sen ne yapıyorsun orada aptal?
Bir düşman kaldı.
Arkada arkada en arkada en arkada.
<laughs> Ya sövmeden duramıyor oğlum omun ya. Arkadaşlar Diamond'da da çok sövüyorlar ama öyle söven geliyor mu TR'de ya? Çok sövüyorlar. Bakalım arkadaşlar 11-8'den dönmeyi deneyeceğiz. Comeback'leri severiz. Comeback atmayı deneyeceğiz. Hızlı başladık da sonlara doğru adamın karşı takım da açıldı ya. Şu an...
Ah be. Long. Kör oldu. Lan!
Bir düşman kaldı.
Aman aman. Dark King geri çık. Noy, Dark King geri çıkmam dedi. Ben King'im dedi. Dark King. Bu challenge'ı kazanacağız. O lose lobisi sevinmeyecek arkadaşlar. Win lobisi sevinecek. Lose lobisi var bu, bak yorumlarda görüyorum. O lose lobisi var. Yok Ali tam diye öyle senlik, yok gold öyle senlik falan filan kaybedince. Hiç vurmama bakmıyorlar ha. İyi vursam da kötü vursam da yazıyorlar direkt. Yok şöyle senlik, yok böyle senlik, şapala yersiniz. Zor challenge bunlar, zor challenge. MVP atıyorum ama takım kötü geliyor.
Acıma.
Ne yapalım? Tamam güzel. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi başladık. Geri çık, kaç kaç. Vallahi kaçtım, vallahi. Arkadaşlar bizim Omen'un meselem bu arada çok küfür ediyordu ondan dolayı.
Bir düşman kaldı.
Oy şu crosshair. Ya bu Hamma'nın var ya mental sorunları var ya, manyak. Kanka sen adın niye anime karakteri? Kişi kim yani?
Hangi anime karakteri bu?
Aha, ne bileyim oğlum kişi yani biliyorum da kim yani?
Hangi anime işte bir sürü var ama.
Oğlum hangi anime işte sana soruyorum hangi anime. Beynim yandı.
Bilmiyor mu?
Ne küfürdür arkadaş.
Hayır bilirsin sen adını yaptın. Biliyor musun bilmiyor musun o karakterin kim olduğunu?
Yok. Bilmeden yaptım.
E niye yaptın?
Yakıştı.
Biliyorum tabii geri.
Tamam söyle <laughs> neden yaptın?
Spike A'da düştü.
Tat gerizekalı götünü taşıyorum burada. İkimiz kaldık, vermeyiz değil mi lan?
Biliyor değil mi?
Biz ikimiz vurmuyor kurmuyor. Nereye kuruyor?
Bir düşman kaldı.
Vermeyiz vermeyiz, sen de biz vermeyiz. Bu arada yeni güncellemeden sonra arkadaşlar 150 can azalmıyor yani. Bir süre geçtikten sonra azalmıyor. Normalde gidiyordu kalkan bir süre geçtikten sonra ama gitmiyor burada.
Ayakta kalan son oyun.
Sen ne mal bir çocuk.
Ah Hanma. Hanma çabuk al böyle. Hanma bak alman lazım. Adam mitte mitte duydun mitte. Ama körüm var. Ya sola körü al.
Ya sik kanka ya. Bu kadar şans.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. MVP attım. Challenge'da yapacak bir şey yok yani. MVP attım, takım oynayamadı. Bizim omuzda da takımın anasına, bacısına, sülale her şeyle sövüyordu zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. NT diyoruz. MVP attım. Elimden geleni yaptım. Troll Crosshair ile max bu kadar oluyormuş. Siz sakın Ali Troll Crosshair ile vurdu. Ben de gideyim Goldelo'da veya Plato'da veya Elonuz neyse sakın bu Crosshair ile oynamayın. Kafayı yersiniz ama açıklama linkine Crosshair'ı bırakıyorum. Küfür yerseniz bana değil küfürler sizedir. Haberiniz olsun. Bu arada altın VP çekişine de Kick'te her sabah da yayındayız. Saat 9'da açıyorum. 9-9.30'da. Kick'te her sabah yayındayız. Açıklama linkine ve yorumlardaki sabitlemeye bakmayı unutmayın. Discord'a girin, Kick'e deyin. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.